Gel dedin geldim. Ne yapmak istiyorsan yap. Babamı artık bırak.
Rahat ol. Muhtereme bir zarar verecek değilim. Senden daha iyi anlaştık.
Babamı bırak dedim.
Senin de bu kahramanlığın beni yiyip bitirecek. Bırakmıyorum. Onu da öldüreceğim. Seni de. Ne yapacaksın?
O zaman 3 kişi ölecek.
Babanı öldürecek olsam gelmeni beklemez, öldürürdüm. Seni öldürecek olsam gelmeni beklemez, arabada öldürtürdüm.
Yüzümü görmeye mi çağırdın, sesimi duymaya mı?
Bana kalsa yine seni öldürürdüm de seninle konuşmak isteyen var. İndirin silahlarınızı. İndirin dedim.
Kim konuşmak istiyor?
Ölmeni istemeyen tek adam. Davut Bey. Muhteremi gönderelim mi artık? Polat Alemdar.
Silahımı verin.
Muhteremi evine bırakın.
İyi misin baba?
İyiyim evladım.
Baba sen eve geç, ben geleceğim.
Olur evladım.
Muhterem, seni de yorduk. Ama ne yapalım? Pazarlıkta her şey mübah.
Sizde mübah. Bizde günah evladım.
Bu baban senden tehlikeli Polat Alemdar. Silah yok ama sabahtan beri kelime kelime bir 14'lüyü sıktı kafama.
Efendim. Tekneye gelin Bulut.
Tamam efendim. Birazdan çıkıyoruz. Seninle yan yana gelip de kan akmayacağını rüyamda görsem inanmazdım.
Az önce kan aktı.
Ben senin yerinde olsam sokardım bıçağı.
Daha gece uzun.